Teyze sen ne yapıyorsun?
Kendime abur cubur seçiyorum Duru.
Teyze onlar sana çok, ben onları yiyebilir miyim?
Hayır Duru, onları ben kendime seçtim.
Ama lütfen.
Hayır Duru, seninle paylaşamam. Bunların hepsi benim.
Peki. Aklıma fikir geldi. Teyzemin abur cuburlarını montla alacağım. İşte tamam. Değil mi? İşte tamam, gidiyorum.
Sırayla yiyeyim bari. Önce bundan içmek istiyorum. Hmm. Ay benim güzel çiçeklerim de var. <clears throat> Şimdi hangisinden yesem? Ya burada bir azaldı mı? Benim daha fazla abur cuburum vardı. Nerede? Ne oluyor? Benim daha fazla abur cuburum vardı ama. Kim aldı abur cuburlarımı? Aa, ne oluyor böyle anlamıyorum. Allah Allah. Nerede bunlar? <gasps> Sen de kimsin Duru ya? Ne yapıyorsun böyle? Yoksa sen mi aldın abur cuburlarımı?
Hayır, o kadar da değil, sadece bir şaka yapmak istedim.
Ama ben bunu mont zannediyorum.
Ama
Burada böyle duruyor. Tersten giymişsin. Sen beni mi kandırıyorsun?
hayır, ben abur cubur.
Ya Duru, ne yaptığını zannediyorsun? Seni yakalayacağım. Kesin abur cuburlarım sendedir. Gel buraya.
Hayır.
Ver çabuk. Nerede abur cuburlarım? Aa, gel buraya.
<laughs>
Nerede abur cuburlarım? Nerede?
Yok.
Nerede? Nerede? Ha?
Bende abur cubur yok.
Aldın mı almadın mı? Doğru söyle.
Almadım.
Aldın mı almadın mı? O zaman nerede benim abur cuburlarım? <gasps> Ya almışsın. Hepsini alma. Hepsini alma. Ben de yemek istiyorum. Ver. Ver. Ben de yemek istiyorum ama hiç benimle paylaşmıyorsun Duru.
Paylaşmak istemiyorum.
Ama benim de canım istiyor.
Ama sen de benimle paylaşmadın.
Ama olsun Duru, paylaşacağım seninle, söz.
Tamam.
Duru. Koy annem. Ne, ne istiyorsun sen şimdi?
Sakız, oyuncak sakız istiyorum.
Oyuncak mı? Oyuncak değil, gerçek sakız o.
Gerçek sakız istiyorum. Tarafım anne.
Çevireceksin Duru. Çevir annem, ne tarafa çevriliyorsa. Oldu mu? Düşmedi mi? Çevir. Düştü mü?
Aa düştü.
İşte bir tane sakızın oldu.
Hmm.
Harika.
Elmalı.
Limonlu mu?
Elmalı.
Ne, elmalı mı? Aa.
Limonlu yazıyor ama elmalı.
Aa, limonlu ama elmalı. Hadi gidelim.